Herkese tekrar merhaba, ben Alper. Oyuncunun Rüyası. Konuşmayı unuttum. Beyler. Beyler konuşmayı unuttum. Sağ hatırlıyorum. Herkese tekrar merhaba, ben Alper. OyuncununRüyası kanalının hazırladığı yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rome iki Total War, yani Roma iki Total Savaşları oynuyoruz. Ee, hangi şeyi seçeyim dedim, ırkı. Şimdi Sparta modu çok biraz şey oluyor. Karışık oluyor. O yüzden Sparta seçmeyeceğim. Ama isterseniz yaparız onu. Devam edelim. Mısır seçeceğim. Çünkü abi Mısır çok eğlenceli. Şimdi öncelikle bir süredir video gelmiyor. Neden bir süredir video gelmiyor? Çünkü abi e, video gelmiyor. I go to the İstanbul. İlk Okey. Okey. Beyler bir dakika. İstanbul'a gittik abi. Bir at daha gidelim dedik. Gittik, eğlendik, gezdik. Ya bu niye açılmıyor? Oyun açıl. Ee, gezi için İstanbul'a gittik, böyle eğlendik. Veni vidi vici gittik. Geldim, gördüm, yendim abi. Abi e, bayağı güzel bir şehir. Yaşamı, yaşamaman gerekiyor. Nasıl abi yaşamaman gerekiyor? Abi bu... Ha. Tamam ya, neden yavaş yüklendiğini anladım. Tamam. Şimdi çat diye açılır.
Your former vassals, Cyrenaica, have deigned to declare their independence and must be brought to heel.
Harbiden çat diye açıldı.
Cyprus remains true, but is at risk from invasion, as are your eastern possessions.
Ee, abi çok çok trafik var lan. Gece birde şey olan, trafik olan şehir olur mu lan?
The Seleucid Empire is a particular threat.
Gece bir mi? on iki mi neydi?
A sprawling successor king.
Eyvallah. Abi.
Ee, okey. Şimdi abi e, askerlerime bir bakmak istiyorum.
I live to serve Pharaoh.
Gök mavisi Medcezirler. Abi sen birazcık kenara gel.
Moving out.
Paramız var.
We need good strong men. My lord.
Adam bas. Sen. Şimdi abi Mısırlı kargıcılar. Saklan. Yorgunluk direnci. Şimdi abi birazcık kargılı adam basalım.
Are you ready to serve?
İki tane şey.
How can I assist I live to serve Pharaoh.
Şimdi abi asıl ordumuz Sobek'in baskıları. Bu yüzden e, ilk yatırımlarımızı buraya yapacağız. Şimdi abi e, şöyle iki tane de ciritçi basalım.
Ready for orders.
Ondan sonra
Come join our ranks.
şuraya da iki asker. Hemen abi askeri açıdan gidelim. Şimdi abi bizim elimizde bir eyaletimiz var. Hemencecik vergi şeyini arttıracağım. Memphis nerede? Burayı yükselteceğim. Burayı. Abi ondan sonra şurayı yükselteceğim. Abi neden orayı yükselttim? Çünkü zaten İskenderiye büyük bir şehir. Hani gelişmiş ve bazı köklü yerleri var. Bizim...
My lord wishes to bestow coin on your people. Accept it as a token of friendship.
He. Abi aslında biz bunları saldırırsak alırız. Öyle düşünüyorum. Ama ne yapacağız?
I thought more of
Hadi bakalım. El mi yaman, bey mi yaman? Ee, hemen yayılmacı politikamıza e, devam ediyoruz. Ama önce sizin için bir oyunun seslerine bakacağım. Gayet güzel. Şimdi savaş ilan edildi. Makedonya Sparta'ya. Şimdi abi bir düşmanlarımıza ve dostlarımıza bakacağım.
Ee, Selevkos düşman. Sardes.
Enter, friend, and speak.
Ticaret.
You speak with...
Kıbrıs.
I am honored to greet such an ambassador of we Greeks.
Zaten Kıbrıs bizim satraplığımız. Yani, e, elimizin altındaki bir adam.
Greetings, friend, greetings. Will you have wine? Fine.
Tamam abi. Bununla aramız iyi.
I will be a patient audience for your speech, truly, my.
Okey.
Welcome, friend. Let us conclude on behalf.
Şimdi abi bu adamları bu yüzden, Mısır'ı bu yüzden çok seviyorum. Ee, herkesle arası iyi. Şimdi bizim öncelikle bir asayiş almamız lazım. Tamam. Yoksa abi, ee, bir isyan falan istemiyorum.
I humbly ask that you at least consider a formal treaty.
Sadece tamam abi, benim Atina'ya Anadolu'yu işgal edene kadar gözüm yok Atina'da.
You have spoken.
There is much to be said for generosity between friends.
Zaten Atina'yla Sparta birbirini yiyip bitirsinler.
It profits both an annual.
Fuck you. Horus'un yolu. Bu arada abi, ee, hemen şunu da alalım. Ee, ben açıkçası şeyle, e, Mısır mitolojisiyle bayağı ilgili biriyim. Daha doğrusu mitolojilerle gerçekten ilgili biriyim. O yüzden, e, şey sırasında, video sırasında, e, gevezelik edersem dinleyin, bir şeyler kaparsınız. Bunlarla ilgili bayağı kitap okumuş biriyim. Yunan mitolojisiyle ilgili özellikle çok kitap okumuş biriyim. Bir sonraki el geliştirelim şehri. Ee, mesela şu an Mısır'ız ama Yunan mitolojisinde mesela çok ilginç şeyler var. Mesela Medusa'nın kanının, abi oyun çöktü sandım ya.
Egypt asks much of its servants. Gathering supplies, my lord.
Medusa'nın kanının, e, yarısının iyileştirici, yarısında ölümcül olduğu mesela pek bilinmeyen bir ayrıntıdır. Şu tur başına iki asayiş, içtima alanı.
İçtima alanı yap. Sen abi yap. Tamam. Ee, mesela Medusa'nı öldürürseniz kanı e, biri çok öldürücüdür. Biri de çok iyileştiricidir ama bile bilemiyorsunuz. Ayrıca efsaneye göre Perseus Medusa'yı öldürdükten sonra kanının düştüğü yerde e, sarımsak bitkisi peydah oluyor oraya. Sarımsak. Askeri iskele yap.
What can I do for cannot do that?
Şimdi abi o değil de bizde hiç şey yok mu abi? Böyle sen bir şuraya saldır.
Let them cower before our might.
Abi zaten çok kolay bir savaştı gördüğünüz üzere. Oynamadım. Ne yapalım? Tahrip et.
Ready for orders.
Şimdi tamam. Sınırlarımıza kattık. Onar onar. Para yok. Güzel. Şimdi burası onların. Ee, başka abi bunlara ait olan, yoksa yıkacak mıyız? Bir de burası onların. Tamam. Bir teknoloji istiyorsun. Hay hay. Tamam abi.
Ready for orders.
Otorite, kurnazlık. Kurnaz olmak önemli. Ondan sonra abi ne dediğimi unuttum. Çok güzel. Ee, hangi İstanbul'dan şey yapalım abi.
Take this subsidy.
Heh, söyle.
Our treasuries were overfull.
Söyle canım. Abi ne yapalım? Bir şehirlerini dağılalım mı? Bir şehirlerini dağılalım mı? Yoksa yıkalım, ondan sonra şunlara mı geçelim? Abi kabul et.
Ah, so you know how to haggle and when to stop. An offer accepted is a blessing.
Şurası inşallah elimizde patlamaz. Şimdi burası değil, şurası. Varoşları yık. Ee, yok et.
Şuna da şurayı yap. Tamam abi. Şimdi bizde düş, hani bizi sevmeyen kim var? Makedonya çok uzak saldırmak için. Hasamonlar. Orduyu şuraya çeksek şuradan. Sirenkaya, Selevkos. Şunlar abi. Orta bir barış anlaşması var mı?
I greet you in my master's feared name. Speak in honesty, and you will be answered likewise.
Tamam. Hmm. Biraz bekleyip stratejik düşüneceğiz. Aslında o barış anlaşmasını yapmam stratejik bir hataydı ancak.
As all the gods look down on us, they too must wonder why we are the Tetractys.
He söyle. İttifakı. Hay hay. Atina deniz gücü olarak gerçekten güçlüdür. O ne lan? Ama şey de abi, ee, Sparta'da deniz gücü olarak aşırı güçlü. Ama kara gücü olarak. Ne deniz oğlum? Sparta kim? Deniz kim? Sonra şurayı şuna geliştirsek mi? Geliştir abi. Cesaretlendirilmiş halk. Şu abi bu ne? Timo. Dodona'dan bir rahibe müjde. Meşe ağacından saran yapımlı halkımızın kısmeti hakkında epey çok şey söylemiş. Abi şimdi bence bir koyun kurban etmeliyiz. Aslında inek daha mı güzel olurdu? Bakalım. Beyler yine ne dediğimi unuttum.
As all the gods look down on us, they too must wonder why we are not firmer allies and friends.
Sakin. Kim? Sparta ile savunma ittifakı.
Şimdi
Your people must think you an Aristotle.
okey.
Your acceptance is most welcome.
Aristo mu? Bir dakika.
My lord would have me propose a treaty between us. I will go further and humbly request such a thing.
Eh, saldırmazlık anlaşması. Şimdi abi açıkçası bunlarla ticaret anlaşmamız var.
An ex.
Saldırmazlık anlaşması yapabiliriz. Çünkü saldırmadan önce zaten bütün anlaşmaları bitireceğiz. Şimdi burada Wolf. Baksana Kudüs. Aa, Kudüs bizde. Ne güzel. Mühendislik mi lazım? Bu ne? İdari reformlar. Vergili iş gücü. Mühendislik tamam. Şimdi abi bekletsek biraz. Bekleteceğiz birazcık. Sonra buraya ee, asayiş. Abi buralara birazcık asayiş vereceğiz. Ondan sonra şunu geliştir burada. Devam. Kartaca. Neyse abi. Şimdi e, videoyu bitirme zamanıdır. Fazla uzamadan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve seri olmasını istiyorsanız beğenin. E, yorumlarınız benim için önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler ve iyi akşamlar. Görüşürüz.